Bak ama bir alkış alalım bu kadar iddiaya.
Hiç sorun yok.
Gönder gelsin diyor.
Songül'de dün taktığımız altın duruyor hanımlar. Farkındaysanız.
Evet.
Sizlerin eksik. Bugün bakalım altını kim alacak? Merakla bekliyoruz biz de. Ama önce ilk görevin ne olduğunu hem izleyicilerimizle hem de sizle paylaşalım. Acaba ne? Ütü dediler, temizlik dediler. Çiğdem dedi ki ne olursa olsun.
Herkes olsun dediler, gelsin dediler.
Hadi.
Bakalım.
Hazır mısınız?
Evet.
5,
5, 4, 3, 2, 1.
Yemek.
Ay ay ay, hayal kırıklıkları havada uçuşuyor.
Evet. Ne oldu? Ayılanlar bayılanlar soda getirin.
Ay ya benim ben balıkla alakam. Ben demeliydim.
Yemem de, dokunmam da.
Keşke ütü çıkaydı.
Evet.
Yemem de, dokunmam da.
Ayşe nasıl? Bir dakika.
Ne kadar
Sen dokunmadan nasıl temizleyeceksin balığı?
Ben de bilmiyorum nasıl temizleyeceğim.
Eyvah.
Yemem dokunmam diyor.
Köşe yine oldu.
O kadar dokunmayacak kadar.
Esra.
Ben yaparım.
İddialı. Yapar.
Balık sevdiğim bir şey.
Ya.
Yapacağıma inanıyorum açıkçası.
Çiğdem bildiğin yerden Oo.
O iş bende.
Oo, çok cool.
Buralar bu kadar iddialıyken buralarda
Ben ayıldım.
Siz niye geldiniz buralara? Niye geldiniz?
Ya ben...
Balığa dokunamam. Sırtım ağrıdı, eğilemem. Ne yapacaksınız? Kahve ikram edelim, buyurun.
Vallahi hanımlar yaparsınız yapmazsınız bilmiyoruz ama göreviniz bu. Göreviniz bu pullu güzeller güzeli balığımızı temizleyeceksiniz. Ne?
Ben dokunamam ki ona.
Nasıl ya?
Mecbursun ama.
Ben tavuğu bile dokunamıyorum, yıkayamıyorum yani.
Ama görev için mecbursun. Şimdi düşünsene Zehra'yı yarı yolda mı bırakacaksın?
Benim arkadaşım yapar, yarı yolda bırakmaz. Güveniyorum.
Evet, birinci görevimiz balığı temizlemeniz, pullarından arındırmanız, yıkamanız, iç organlarını çıkarmanız. <laughs> Böyle anlatınca da tabii kabus gibi geliyor ama evet yani balık öyle temizleniyor. Sonra fırına koymanız, sonra da servis etmeniz iki ayrı tabak halinde. Çok basit aslında. Sadece süreyle yapacaksınız bunu.
Evet, belirli bir süremiz var tabii ki.
35 dakikalık süremiz var. Kronometremi elime alıyorum.
5,
4, 3, 2, 1. Süreniz başladı. Ay ne yapacaklar çok merak ediyorum.
Ayşe sakin.
Vallahi bu sefer ben şuradan heyecanlıyım.
Bıçağı al. Süreni ayarla.
Anonslarımızı yapalım Cem. Bıçak kullanırken.
Evet lütfen. Evet lütfen ama lütfen. Bakın hep söylüyoruz. Duyuyor musunuz bizi acaba? Bıçak kullanıma dikkat edin. Ne özgüvenler gördük.
Öyle değil bak.
Parmağı
Daha.
Ay Şeyda ne yapıyor? Sen Şeyda'ya bak.
gitti yani.
Şeyda.
Fırını açmayı unutmayın.
Lütfen dikkat edin.
Fırını aç.
Fırınınızı lütfen açın bence ki ısınsın.
Unuttum diyeceğim.
Çiğdemciğim.
Yağlı kağıtlarınızı kullanın, önlükleri giyin, fırınınızı açın, balıkları öyle temizleyin.
Direkt balığı al. Çok zaman kaybetme.
Diyarbakırlılar çok balık yemez.
Ha, yok yok yiyoruz tabii.
Yiyor musunuz? He.
Bizim orada alabalık var.
Ha, aa, alabalık yedim biliyorum.
Evet, evet. Çay derler. Çay, evet.
Çayda evet evet.
Çayda alabalık yedik.
Ama ben tabii orada biraz çok hani et yedim, çok balık yemedim.
Ne yok, et bizim şeyde et daha çok ama balık da
Ama etlidir
Et daha evet.
yeniliyor. Et, yani et ağırlıklı.
tabii ki de et ağırlıklı.
Ama sonuçta İstanbul'dasınız, burada da sürekli balık yiyorsunuz yani.
Yani.
Tamam. Şöyle mi tutayım bıçağı?
Biraz şöyle. Ha, evet evet evet.
Şöyle.
Hele sen adadasın şekerim.
<laughs> Evet.
Sen adada ya denizden çıkarıp yiyorsundur.
Çiğdem Hanım önlük de giyin, önlük.
Giyeceğim.
Çiğdem Hanım,
Giyeceğim, şimdi alacağım.
hayatında ilk defa balığa dokunacak olan Ayşe var karşımızda.
Ben.
Ay.
Hadi iyisin, Çiğdem'e denk geldin. Ya bunlar, şu
Evet.
Ayşe'ye bakın, Ayşe'ye asıl.
garipler ne yapsın?
Ya hayır, ben de yapıyorum.
Ay.
Ay Ayşe ne yapıyorsun?
Ayşe.
Ayşe ne yaptın?
Ya.
Gel gel.
Ayşe.
Eyvah eyvah.
Ay,
Hayatta
hadi
Çiğdem bir olay
kendimi
Ayşe'cim.
başlattı ki herkes yapıyor şu an.
her tarafa
Anam.
Her yerinize
gidiyor ya.
Ayşe'cim tersin.
geldi.
Tersten yapıyorum.
Biraz böyle bıçağı yan tut ya.
Ayşe'cim.
Evet evet evet. Tık tık tık. Heh.
Tık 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 hadi Ayşe'cim.
Tık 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 tık. Sert ol.
Evet, bıçak kesmiyor.
Ya yemem de sevmem de.
Tut dik dik.
Mehmet Şef beni görse.
Mehmet Şef seni görse şu
Bak.
Tamam.
an çoktan elenmiştin.
Evet.
Duvat ben bana denk geldiniz.
Bir de balık kırmızı çizgisi.
Bak bak eline bak. Yap, süpersin, iyi gidiyorsun. Şimdi çevir bu tarafa. Çevir çevir bu tarafa çevir.
Ay. Burada öyle bir şov var ki diğer yarışmacılara gidemiyorum.
Diğer elini aç aç aç.
Ayıkladınız mı hiç?
<laughs> Şeyda lütfen. Ben ayıkladım. Çok ayıkladım.
Kadarmış Şeyda.
Canım içine bakın.
Bakayım. Ay.
Şeyda zaman kaybı hadi.
Aman aman bıçağı bırak dur.
Ya biz devredemiyoruz bunu.
Bıçağı bırak Allah korusun.
Gevşemiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Dur. Çöp kutusuna bak.
Derin nefes al. Derin nefes al. Ya lütfen.
İyi misin gerçekten ya?
Kaybettik Şeyda ya.
Vallahi mi?
Ne o balık yapacak?
Bağırsakları görünce şey oldu.
Hadi lütfen.
Bağırsak.
<laughs> Lütfen.
Ay kanka içine bak.
Derin nefes al ya.
Ay vallahi güldük eğlendik ama son 30 dakika.
Lütfen. Oo. Hadi lütfen. Al şuradan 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 o içi komple.
Ay ben bir daha balık yemem.
Ben bir karşıya bakayım.
<laughs> Ya çok korkuyorum şeyden sen. Ya.
Kılçık battı.
Kılçık
Kılçık.
Kanıyor mu?
battı.
İyi misin?
Sağlıkçıları alabilir miyiz yara bandı?
O zaman bir dakika. Süreyi durduruyorum.
Süre durdu.
Sağlık ekibi geliyor. Süreyi durduralım.
Devam edelim.
Süremiz devam ediyor. Cem, gördün mü Esra'yı? İki balığı da
İkisi de bitmiş.
Evet, ikisi de bitti.
temizlemiş.
En sinsi yarışmacımız.
Patateslere geçti. Aa, çok.
Biz burada dalgalanıp dalgalanıp dururken
Siz konuşurken, evet, ben alttan alttan su yürüttüm.
Esra iki balığı da
Alttan alttan içinin
Evet,
bitirmiş.
kanlarını yıkadın mı?
evet.
İçinizden bir ekip öyle bir şey yaptı ki ne izleyicimiz bugüne kadar hayatında duymuştur, görmüştür, iddia ediyorum. Ne de biz gördük.
Sen mi yaptın kız, doğruyu söyle.
Böyle bir şey olamaz.
Bilmiyorum, şüpheleniyorum kendimden de.
Ne yapmış olabilirsin?
Yani balığı elimle biraz deştim, o olabilir mi? <laughs> İç organlarını.
Keşke elle olsa, keşke.
Keşke. Çipura balığını temizlerken ve pişirirken bir takım hatalar var. Onlardan bir tanesi, 2 saattir yapıyorsunuz yani. Bana göre 2 saat tabii, dakikalarca. Pulları iyice soymamak yapılan en büyük hatalardan bir tanesi.
Yağlı yağlı.
Balığın içini iyice temizlememek, balığı fırında çok kızartıp yakmak, hatalı baharat, tuz kullanmak. Haberiniz olsun. Şeyda gerçekten çok zorlu bir sınav verdi biraz evvel.